Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size güvenin ve dürüstlüğün gücünü gösteren çarpıcı bir hikaye anlatacağım. 2009 yılında Toyota'nın başına öyle bir olay geldi ki, otomotiv tarihinin en büyük krizlerinden birine dönüştü. Tam 8 milyon araçta gaz pedalı takılı kalıyor, arabalar durmuyor. Düşünsenize, bu nasıl bir kabus? Çoğu şirketin yapacağı gibi sorunu örtbas etmeye çalışmadı. Suçu başkalarına atmadı. Tam tersine, CEO'ları kameraların karşısına geçip, "Bu bizim hatamız, özür dileriz," dedi. Peki Toyota ne yaptı biliyor musunuz? Toyota sadece özür dilemekle kalmadı, tüm süreci şeffaf bir şekilde yönetti. Müşterilerine açık bir mesaj verdi. Evet, biz de hata yapabiliriz ama sizi asla yolda bırakmayız. İşte asıl dikkat çekici olan nokta burada başlıyor. Ve inanılmaz bir şey oldu. Bu kriz, Toyota'yı zayıflatmak yerine daha da güçlendirdi. Müşteri sadakati arttı. Çünkü insanlar anladı ki karşılarında dürüst bir marka var. Bu hikayeden çıkaracağımız en önemli ders, bir markayı hatalarından çok, o hataları nasıl yönettiği tanımlar. Videomu beğendiyseniz, abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.